Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Kalben istediklerinize Yüce Rabbim tez vakitte sizlerin ve sevdiklerinizin yüzlerini güldürecek mucizeler nasip etsin. Bugün yirmi altı Şubat Pazartesi. Dilerim haftanız bereketli, şanslı, bolluklu, bereketli, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli geçer. Dilerim ayağınız taşlara değdirmesin Yüce Rabbim. Biliyorsunuz ki uzun zamandır burada başlatmış olduğumuzda şifalanmaya, arınmaya niyet olaraktan ismini bırakan videoların altında siz değerli dostlarımın gıyabında on bir İhlas, on bir Ayetel Kürsi, on bir Fatiha Suresi, Yasin-i Şerif, İsmi Azam ve Fetih sureleri de okuyarak gıyabınızda hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Biliyorsunuz ki bu video sizin karşınıza geldiyse siz size uyan mesajları baz alın. Enerji mesaj size uymuyorsa lütfen iptal edin. Ve bu arada sevgili dostlar, her gün yepyeni bir video yükleniyor. Bildiri seslerini açarsanız, kanala abone olursanız burada her gün yüklediğim yepyeni videolardan haberdar olursunuz. Tabii ki burada soruyorsunuz, abla aklımızdaki kişi, iş, sağlık, bunlar yansıyor mu? Tabii ki iyi dinlerseniz aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi, kariyerimiz, eğitim hayatımız, her neyi hissediyorsam niyetiniz niyetimdir diyerekten de sizlere burada mesaj veriyorum sevgili dostlarım. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız yardımlar için de sizlere sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Biliyorsunuz ki yardımlaşmak sünnettir sevgili dostlar. Burada sadaka kazayı belayı önler. Sadakanın miktarı yoktur. Yine söylüyorum sorduğunuz için. Tamamen ameller niyete, niyetler amellere göredir. Kaderimiz sadaka ile değişir, dua ile beraber diyorum. Evet, bakalım şu an niyetimizi alalım. Niyetiniz niyetimdir diyerekten duru görü hislerimle sizlere mesaj vereceğim. Bakın bir, iki, üç tane haberiniz var. At nalı yansımış haberlerinizde. Bu haberler niyetinizle ilgili, özellikle E harfinde ve L harfinde, bir de M harfinde bir kişi size burada üç gün, üç hafta ya da saat üç gibi ayın üçü on üçü. Burada niyetinizle ilgili kalben istediğiniz bir şeyle ilgili haber gönderecek diyor. Biraz bu haber tabii ki sıkıntılı olarak yansısa da bu haberi aldıktan sonra bir ferahlama, bir aydınlanma, hanenin içerisine güneş doğacak diyor. Evet, bakıyorum çevrende iki kişi var. Biri yakın, diğeri de uzak. Biri e, bakın Kapalı, diğeri açık diyor bu iki kişi. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bu yakın ve uzak olan kişilere güvenemiyorsun. Bunlarla sıkıntıların olduğunu gösteriyor bana. Kapalı olanla çok daha sıkıntıdasın. Kapalı olan renkli gözlü Ö ve K harfinde Ç harfi olarak yansımış ama C de olabilir, Ç de. Çünkü e, uzatmamış, kuyruk yok şurada. Ç ya da C de olabilir. Bu kişi sana sıkıntı vermiş olduğunu gösteriyor ama sen bunlarla tamamen enerjini kesmiş ve sırtını dönmüşsün. Dönmekle de iyi yapmış olduğunu gösteriyor. Çünkü iki yüzlü insanlar diyor. Bereket, huzur sizinle olsun inşallah. Ben her zaman söylüyorum, alma verme dengesi burada çok önemli. Video izleyerek, abone olarak, beğeni tuşuna basarak manevi destek olmuş olursunuz. Şimdi bir yerden bakın, bir mesajınız var. Aslında bu mesaj sizin için çok önemli. Bu mesaj o kadar çok önemli ki sizin için. Bu bir yerden gelecek ama size sürpriz bir şekilde gelecek. Bu mesajı atacak kişi de S harfi var, A harfi var. Bir de burada T harfi olduğunu gösteriyor. Bu kişinin mesajı seni hayata tekrardan neşeli olarak döndürecek diyor. Bu kişi işlerini halletmiş, sıkıntılarını çözmüş. Bu mesajı sana attığında da içine su serpilecek diyor. Ama ben hissediyorum ki toprak grubu ve burada e, çok net hissediyorum. Bakın yükseleni olabilir, ay burcu olabilir, güneş burcu olabilir. Bu kişi su grubu da olabilir. Bakın toprak ya da su grubu da olabilir mesajı atacak kişi. Evet, maddi konuda ikilemde kaldığınız ve böyle biraz arafta kaldığınız, iyice işlerin sarpa sardığı ve kafanın da karıştığı bir süreçten geçmişsin. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki ya biriyle ortaklaşa iş yaptın ya da yapacaksın. Ama e, burada bakın sarpa sarmış ve bir sıkıntı var maddi kaynakla ilgili. Şunun üzerinden e, belirtmek istiyorum ki ya site üzerinden ya site üzerinden ya da burada ek gelirle ilgili ama bir konuyla ilgili ciddi bir şekilde e, burada sıkışıp kalmışsın. Bir gelişme var aslında, ya ortaklı işinle ya site üzerinden satış yapıyorsun ek gelir kazanç elde etmek adına ama bir arayışların var. Sadece biraz tıkanmışsın, bir çözüm noktası gelmesi gerekiyor. Bir şeyler sende endişe ve kaygı yaratmış olduğunu gösteriyor ama şunu belirtmek istiyorum ki bakın ek gelirle ilgili, yani ekstra bir iş kapısıyla ilgili bir mücadelem varsa yapabilir miyim, başarabilir miyim, bunun üstesinden gelebilir miyim diyorsan internet üzerinden belki bir satış, belki internet üzerinden Bir e, işle meşgulsün. Üstesinden gelebilirsin. Ortaklı bir iş teklifi almışsındır. Üstesinden gelebilirsin. Ortaklı bir iş yapıyorsundur. Maddi bir kaynak arıyorsundur ki bu kaynağı da bulacak olduğunu da yine bana telveler gösteriyor. Sadece zihin enerjin çok karışık diyor. Üç kişinin de tavsiye ve desteğiyle yapmak istediğim bir işle ilgili bir adım atılacak olduğunu ve bu adımın da bereketini ve hayrını görecek olduğunu gösteriyor. Evet, e, şunu da belirtmek istiyorum ki ben zarar edebileceğini hissetmedim. Aslında çok iyi olacak azminle, o tuttuğunu kopartan, ayakları yere sağlam basan cesaretinle çok güzel şeyler olacak ama kaygı, enerjin biraz seni endişelendiriyor. Adım atarsan sıkıntıların çözülecek diyor. Burada iş müracaatı yapıp haber bekliyorsanız, bu haberler size bir türlü ulaşmıyorsa, aracılar koyduysanız bakın bir tanıdığınızın torpiliyle bir görüşmeye çağrılacaksınız. Ve bu görüşmeye lütfen inanarak gidin. Lütfen diyorum, burada inanarak gidin. Belki bir mülakata çağıracaksın. Belki de burada farklı bir şekilde çağrılacaksınız ama enerjiniz baki kalsın. Çünkü güzel, uyumlu bir enerjiyle giderseniz dileğiniz her neyse Yaradan'ın burada şunu da belirtmek istiyorum ki sizlere açamayacağı hiçbir kapı yoktur. Sadece inanın ve çok da burada azimli olduğunuzu ve özgüveninizi yitirmeyin. Bu gideceğiniz, görüşeceğiniz iş kapısından bereketi, hayrı göreceksiniz diyor. Çünkü çok bereketli bir yere gidiyorsunuz. Bu dileğiniz her neyse diyor bize. Bazı sıkıntıları, bazı sorunları da çözeceksin bu görüşmeden sonra. Kendi soy isminizle ilgili her ne yaşıyorsanız, size kendi soy isminizle hangi konu ağır geliyor, hangi konu size dert oluyor, bakın bunları yoluna koyacaksınız artık. Kendi soy isminizle ilgili dert yaşadığınız, sıkıntıya düştüğünüz, hangi konuyla ilgili canınız acıyor, işte bunlara artık yoluna koyacak çözüm noktası bulacaksınız. Şöyle her ikisini desteklemek istiyorum. Bazen kolektif olduğu zaman enerjiler bana da ağır gelebiliyor sevgili dostlar ama bireysel böyle değil. Henüz daha bireysel bakımda almadım, bunu belirtmek istiyorum. Evet, bazı sıkıntılar, bazı sorunlar hane içerisinde itici ve farklı bir surette görme, çiftler arası ya da aile bireylerinizde tartışma ve bu tartışmalar psikolojik olarak ve ruhen olarak da sizleri düşürmüş olduğunu gösteriyor. bir, iki, üç, dörtlere bölünmüşsün artık ve burada şifalanmak ve artık bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorsun. Dengelensin istiyorsun. Bir gelişme, bir mucize olsun istiyorsun. Gündemin şu an sıkıntılı, şu an gerçekten sorunlar içerisinde boğuşuyorsun. Sorunlar senin elini kolunu bağlıyor diyor. Bazı sorumluluklar almışsın ve önceliğin bu sorumluluklar olduğu için de kendi sağlığını ihmal etmiş olduğunu da bana telveler Hissettirdi sevgili arkadaşım. Burada hem sorumluluk alıyorsun hem de bu sorumluluklardan kendi sağlığını ihmal ediyorsun. Yorulduğunu hissediyorsun ama lütfen kendini de ihmal etme, sağlık kontrollerini ihmal etme. Biraz ertelemiş ve burada bazı sıkıntı pürüz önüne gelebilir diyor. Sağlıkla ilgili bir uyarı verdi bize. Evet, e, burada bakın iki kişi var. Tam böyle bir yolun evet ortasında iki kişi duruyor. Aslında kavuşmak isteyen iki bir çift olduğunu ben hissediyorum. Aklınızdaki kişi de olabilir. Yolun ağzında duruyor ama bu kişi özlemle, bu kişi aslında size karşı gelmek isteyen, sizinle sorunlarını bitirmek isteyen olduğunu bana hissettirdi. Gerçekten şunu da merak ediyorsunuz değil mi? Sizinle ilgili neyi şikayet ediyorsa, neyi çok söylendiyse bu kişi gerçekten sizi çok özlüyor ama aranızda bir yol var ya da bu yola sebep olan insanlar var olduğunu da bana hissettirdi. Hiçbir şey bu hayatta tesadüf değil. Kendinizi yalnız, kendinizi çaresiz hissettiniz. Keyfinizi kaçırdılar, belki de sizi ayırdılar ya da ayrılmak, bununla ilgili bir sınav yaşadınız ama şunu belirtmek istiyorum ki umut edip dua ettiğiniz konularınızın beklentilerinizle ilgili artık bir gelişme yaşayacaksınız. Ama ilişkinizde bozguncular çok, hileciler çok, gölgeli insanlar çok ve bu ilişkiye karışanlar çok olduğunu gösteriyor ve çabuk gaza gelmiş ve burada aklıyla değil de sanki nefsiyle hareket etmiş. Aslında her zaman da söylerim, nefis şeytandandır sevgili arkadaşlar. Kişi aklıyla değil de nefsi hareket ettiğinde çok çabuk insanların ağzına bakıp inandığı için de, dost bildiği için de burada iş yaptığı biri olabilir, belki de ailesiyle olabilir, dost arkadaş sandığıyla olabilir ama burada bir menfaat uğruna sizi de harcadığını ve üzdüğünü de gösteriyor. Ama mecburi bir yolda aranızda olabilir diyor. Bir kopukluk var ama şunu da belirtmek istiyorum ki kişi gerçekten psikolojik olarak, ruhsal olarak iyi değil. Sizin mücadelenizle, sizin tevekkülünüzle, duanızla çok istediğinizin burada yerine gelecek olduğunu gösteriyor. Çünkü bembeyaz bir at çıkmış burada. Kişi biraz rahatsız, kötü bir e, alışkanlığı var olduğunu da size söylemek istiyorum. Bu kötü alışkanlıklar her neyse bağımlılıkları artmış ama siz ne kadar birbirinize böyle yüzleriniz bakmasa da bu burada emin olun yolun ağzında durduğunuz için bir kavuşma diyor. Bu yolu aşacak, bu sorunları çözecek ama kişi Biraz ağır enerjilerde burada olduğunu da bana hissettiriyor. Çok ağırdan alıyor. Yani hayatı çok erteleyen ve ağırdan alan bir kişi ama özlemi var mı? Kesinlikle sizi özlüyor. Sadece sözler verilmiş tutulmamış, yapılması gerekenler yapılmamış, sürekli erteleyen ve sürekli manipülasyon, tartışma çıktığında da kenara çekilip sessizliğe bürünen bir kişi olduğunu da bana gösteriyor. Aslında kafasını kumdan çıkartsa, şöyle bir sağına soluna baksa kim dost kim düşman görecek değil mi sevgili arkadaşlar? Zaten siz görüyorsunuz ama bu kişinin gözünde at gözlüğü var sanki. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bakın, bir kısmınız bu kişiyi affedecek ama bir kısmınız affetmeyecek. Hayatına bir sünger çekecek. Yepyeni bir burada döngüye geçiş yapacak. Buradaki durum çok ciddi. Yüzleşme olsun, kişi geldikten sonra bir karar verilecek. Bir kısmınız affederken bir kısmınız da geçmişe sünger çekecek. Yüzleşmeler yapılacak. İçinizdeki kurtlar dökülecek. Hayatına yepyeni sıfırdan böyle bir sayfa açarak da başlayacak diyor. Ama e, yine söylüyorum ki bakın bireysel değil arkadaşlar, kolektif. Herkes ne yaşadığını bilir. Kişinin de kaderi, kalemi kendi elindedir. Siz size uyanları alın. Karar da sizin. Biz sadece burada duru görü hisleriyle mesaj veren bir yorumcuyuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama şunu da belirtmek isterim ki bu gölgeler olduğu sürece bu kişi daha çok böyle size sıkıntı verir. Çünkü bu gölgeler bu kişiye gerçekten çok ağır bir enerji çalıştırdığını da burada bana hissettirdi. Siz de rüyalarınızda görüyorsunuz. Kalbinize sıkıntı olarak düşüyor. Çünkü bu kişiyle siz kaderselsiniz ama siz de bunların bilincinde ve hissiyatındasınız. Çünkü hisleriniz çok güçlü. Eşinizle, eşinizle aranızda negatif enerji var. Eğer ki evlilik yolundaydınız değil mi? Uzun süreli bir ilişkiydi. Yine söylüyorum, aranızda üçüncü şahısların gölgesinden ya eski eşi olabilir, eski nişanlısı olabilir, kız arkadaşı ya da erkek arkadaşı olabilir. Ama bu tarz şeylere çok meraklı ve kötülükten beslenen nefisleri Rabbim hidayet versin. Ama böyle bir oyun var üzerinizde diyor. Evet, çok ağır gelmiş aslında, çok e, burada sıkıntıdasınız ve burada gerçekten sınırınızı zorlayan insanlarla vedalaşıyorsunuz artık. Kazanç kolan, bakın kazanç konularında yepyeni bir kapınız var. Burada hedeflerinizle, projelerinizle, planlarınızla ilgili yepyeni bir döngü başlıyor ve artık enerjinizi aktifleştirin. Çünkü öyle bir şans elde edeceksiniz, öyle bir fırsat elde edeceksiniz ki rakiplerinizi de burada ezip geçeceksiniz ve rakipleriniz sizin iyi olmanızdan, bu fırsatları elde etmenizden, şansları elde etmenizden çok rahatsız olacak ama siz biliyorsunuz kime prim verecek, kime prim vermeyeceğinizi. Ama bu şansı, bu fırsatı da çok iyi değerlendireceksiniz. Ben sizi zirvede görüyorum ve iş yerinizde yükseliş, bir telfi ama burada bir kırk üç rakamı yansımış.
Bu sizin için büyük bir başlangıç demek diyor. Yani rakamlar yansıdığında inanın bir şifredir. Rakamlar kapı numaranız olabilir, yaşınız olabilir, saat olabilir, il olabilir, plakası olabilir. Bakın hep sorduğunuz sorulara aralarda küçük küçük böyle mesaj da veriyorum. Emin olun mesajlarınızı hepiniz okuyorum. Evet, şimdi burada şunu da belirtmek istiyorum ki takip edin, bir bakın derim. Aile ile ilgili burada kardeşler arası mal mülk paylaşımla ilgili bakın ihanet görülmüş konular var. Aranızda sert enerjiler var olduğunu ve birçoğunuzda bu malla mülkle ilgili hakkınıza ulaşmakla ilgili engel olmuş olduğunu gösteriyor. Ama bununla ilgili artık bir dur diyecek iki insan çıkmış. Bu iki insan biri erkek biri kadın diyor. Bu sizden yaşça büyük bir baba olabilir, bir dede olabilir, bir anneanne, bir babaanne de olabilir. Ama yaşça büyük biri bu duruma dur diyecek. Ve şu an bakın dört beş kişi kafa kafaya vermiş planlar yapıyorsunuz. Aklınızda bazı planlar var ve bu planlarınızı artık e, burada e, ortaya koyacaksınız ve artık gündeme getireceksiniz. Kafa kafaya vermişsiniz bu planlarınızla ilgili inşallah. Evin içinde manipülasyoncu biri var. Bu kişi sizin hayat yolunuzu tıkıyor. Gerçekten o kadar çok manipülasyoncu ki ve bu kişi sizin hayat yolunuzu tıkıyor. Bereketli, kazançlı ve burada çok istediğiniz bir konuyla ilgili manipülasyon yapıyor. Lütfen bu kişiye izin vermeyin. Çok da içten pazarlıklı ve bu kişi resmen sizin rekabetçiniz. Bakın manipülasyon yapıyor. Bu sizin eteğinizin altına saklanan, siz her şeyin üstesinden gelip her işi başaran ama kişi pasif bir enerjide olduğu için de nasibinizi, kısmetinizi, önünüzü kesmeye çalışan bir kişi diyor. Buna lütfen dikkat edin. Uzun yoldan fırsatlarınız var. Ülke değiştirebilirsiniz ve şunu da belirtmek istiyorum. Uzun bir yoldan bir iş teklifi, bir kısmet, bir nasip de elde edebilirsiniz. Yalnız olan arkadaşlarım çok güzel gelişmeler var diyor. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Sizleri en güzeline emanet ediyorum sevgili dostlarım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Dua eder, dua beklerim. Her şey sizlerin yüreğinden istediği gibi güzelleşsin. Kalbiniz kadar güzel geçsin. Kalbinizden öpüyorum. İyi ki varsınız. Vaktinize, yüreğinize sağlık. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlarım. Pazartesi akşamından selam olsun inşallah.